Sana da gün doğdu paşa. Hemen aleyhimde çalış. Bu ana oğlun yalanlarıyla zehirle hünkârı.
Elbette ki bu hadisenin takipçisi olacağım. Zira Mustafa'nın akıbeti benim mesuliyetimde. Lakin endişelenmeyin. Eğer hiçbir günahınız yoksa sizi en çok ben korurum.
Hünkârım.
İçeri gel Hürrem.
Süleyman, bu saraya geldiğimden beri türlü iftiralar atıldı bana. Fakat bu en korkuncu. Kendi suçlarını bastırmak için böyle diyorlar. Efsun Hatun gebeymiş. Bunu herkesten sakladılar. Alenen kaideleri hiçe saydılar. Teamüller uygulanmasın diye birlik olup kaçırmak istediler hatunu. Mustafa da toy. Hata yapar elbet. Fakat Mahidevran engel olması gerekirken yol gösterdi ona. Bunu duyunca Valide Sultan'la konuştum. Kendileri de icap edeni yaptı.
Bunlardan haberim var Hürrem. Validem anlattı.
O vakit masumiyetime inan. Efsun'un laflarını başka duyan bilen yok. Belki hiç söylemedi. Bu çirkin iftirayla benden öç almak istiyorlar.
Senden benim için bir şey yapmanı istiyorum.
Ne istersin Süleyman? Uğruna yapamayacağım hiçbir şey yok.
Benim için kendi canına kıyar mısın?
Benim canım ne ki? Mümkün olsa kalbimi söküp çıkartırım yerinden.
Öyleyse iç bunu. Derhal.
Demek inandın onlara. Yazık. Aşkımın, sadakatimin bedeli bu mu olacaktı?
Karar senin. İster benim yanımda bir defa ölürsün, ister bensiz her gün.
Ben zaten öldüm Süleyman. Bu zehir ancak acılarıma son verir. Ah, benim canımın parçası Sultan. Yüce Rabbimden tek dileğim vardı. O da sizin mübarek yüzüne bakarak can vermek. Aşk dolu kollarında huzur içinde ölmek isterdim. Evlatlarım sana emanet. Onlara sahip çık Süleyman. Mahidevran'ın İbrahim'in zulmünden koru.
Süleyman. Neredeyim ben? Ölmedim mi?
Hayır Hürrem. Korkma, yaşıyorsun. İçtiğin zehir değildi. Hekimlerin hazırladığı tesirli bir ilaçtı sadece. Ben nasıl kıyarım sana? Üstelik kendi ellerimle, bu mümkün mü?
Süleyman. Sen benden kuşku duydun. Bu kaçıncı imtihan Süleyman? <laughs> Sana olan aşkımı, sadakatimi daha kaç kere ispat etmem lazım?
Benim iki cihanda eşsiz sevgilim. Sen canını kendi ellerinle sundun bana. Dile benden ne dilersen.
Sadece bana sar. Başka bir şey istemem.